Merhabalar, merhaba, merhaba, merhaba. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, tabii sağ ol.
Babamızsın bizim babamız, öz babamızsın Neşet Baba. Allah'ına kurban olayım.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Bir numara Neşet Baba, bir numara.
Merhaba, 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 sağ olun. Merhaba, merhaba. Nasılsınız?
İyiyiz.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Geceler karışıyor gündüze. Kalsaydın olmaz mıydı be? Yerinde olmaz olmaz mıydı be? Yerinde olmaz mıydı?
Hoş geldin nihayet, bitti mi huzura yolculuk? Sen yokken acıların en dibine vurdu. Şimdi eskisinden de güçlü içimdeki çocuk. Doğru duydum, biz seni unuttuk. Nefes nefese kalmışsın, şok mu dik yokuş. Havandan geçilmiyor. Ne güzel bu çiçeklerinize de çok çok teşekkürler.
Değerli Mezitli ailem ve Mersinliler, beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan Mezitlili muhtarlarım, sevgili yol arkadaşlarım, sizlere kısa fakat önemli bir mesajım olacak. Belediye başkanınız olarak, bir kardeşiniz olarak, bir abiniz olarak ben makam sevdalısı değilim. Şunu parantez içerisinde yine de söylemek isterim. Ben şansımdan belki yirmili yaşlarda bakanlıkta genel müdür yardımcılığı yaptım. Bakan danışmanlığı yaptım. yirmi dokuz yaşında Mersin'de belediye başkan yardımcılığı yaptım. yirmi dört yıl. Onun için her yeri gördüm ben çok genç yaşlarda. Ben sadece Mezitli sevdalısı olarak, bir insan olarak hizmet verdim görev sürecince. Bu herkese nasip olmaz. Alnım açık, başım dik olarak şimdi huzurlarınızda olmak benim için en büyük kazançtır. Sizi tanımaktan çok büyük mutluluk duydum. Belediye başkanlığının bana verdiği en güzel şey sizleri tanımak oldu, sizlerin çocuklarını tanımak oldu. Bundan güzel bir duygu olmaz aslında. Tabii ki göreve devam etmek için bir dönem daha yaptığımız hizmetleri daha da yükseklere çıkarmak için partime başvuru yaptım. Bütün anketlerde ama kim yaparsa yapsın çok yüksek oranda en fazla oy alan bir aday olarak genel merkezin önündeydi dosyalar. Bu yetmedi. Parti örgütüm oy birliğiyle iki tane karar aldı. Birisi şuydu. Dedi ki temayül yoklaması yapılsın. Parti üyeleri kimi diyorsa olsun dedi. Ben de bunu onaylıyordum. Seçim yapılsın, kim olursa olsun dedik.
Bu da kabul görmedi. Sonra parti örgütüm bir daha karar aldı oy birliğiyle. Dedi ki biz Neşet Tarhan'ı istiyoruz başkan olarak dedi. Bana buna da itibar edilmedi. Başkanlık dönemindeki hizmetlerimizin hepsini bilmediğinizi zannediyorum ama çoğunu biliyorsunuzdur. Bütün personellerimizle, işçilerimizle büyük bir gayretle halkımıza hizmet verdik. Son aşamaya kadar sürekli anketlere göre Mezitli adayının yeniden değerlendirileceği bana defalarca söylendi. Hem de genel başkan tarafımızdan özel görüşmemizde. Fakat olmadı. Kısa zaman önce de geçtiğimiz günlerde de bunun gerçekleşmeyeceğini artık öğrenmiş olduk. Tabii şaşkınlık içerisindeydik. Bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Şu anda da gezdiğim zaman burada da oldu, sokakta gezerken de herkes şunu söylüyor Mezit'teki. Size haksızlık edildi diye söylüyorlar. Evet, bir hak varsa demin ki söylediğim ölçütlere göre benim aday olmam gerekir. Ben başkanlık sevdalısı değilim. Şunu da söyledim, onu da ilave edeyim size. Ben size başkanlığı getireyim, büyükşehire yüksek oy getireyim. bir Nisan'da istifa edeyim dedim. Yani benim başkanlık sevdalısı olmadığımı görsünler dedim. Ben bunu teslim edeyim size. Meclis içerisinden bir arkadaş seçilsin dedik. Bu da kabul görmedi. Ha, o zaman dört milletvekilinin üçünün de haberi yok. Sorulmadı zaten. Onlara da sorulmadı. Çok ilginç bir dönem yaşadık. Bir iki kişinin bir şekildeki kararıyla buraya kadar geldik. Şunu soruyorum. Yani halkın tercihi, ilçe örgütünün kararları niçin yok sayılır? Kamu, kamuoyu araştırmaları, anketler niçin yok sayılır? Bunları hep televizyonda sık sık duydunuz sizler, biliyorum ben. Anketlere bakacağız filan dediler. Maalesef anketlerde çok düşük olan kişiler de aday oldu bazı yerlerde. Şimdi bu tercihler nasıl ya? Bu demokrasimizin siyasi partilerimizin açmazı ve sorunu tabii ki. Ve herhangi bir haklı bir gerekçe bulunmadan bu noktaya geldik. Dün itibariyle de yine genel başkanımızla ben görüştüm kendisiyle. Biliyorsunuz siz dedim gelişmeleri ama ben şimdilik bu şekilde ayrılmak durumundayım. Geçici olarak otuz bir Mart bir Nisan'a kadar ama bu benim ayrılığım. Ben yine sosyal demokratım. Ben yine sizlerle beraberim. Ben yine partiliyim.
Kendisine de bunu nezaketen söyledim ve kendisi tekrar aynı şeyi söyledi. Ben seni çok seviyorum. Sen çok başarılı bir belediye başkanısın diyor ama sonuç böyle oldu. Ben şimdi yeni bir aday olarak sadece ve sadece size güvenerek yola çıkıyorum. Bağımsız olarak adaylığımı dün akşam müracaat ettim. İlk kez burada sizin huzurunuzda açıklıyorum bunu. Ve bu açıkladığım yer yine bizim başkanlık yaptığım dönemdeki adıyla her zaman övündüğüm, mücadelesini her zaman vereceğim demokrasi meydanı oldu. En güzel yerde sizin halkın karşısında bunu açıklamaktır. Sözlerimi burada bitiriyorum. Yarınlar sizin gibi özgür düşünceli insanlarındır diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Her şeyi kabullenmem çok zor. Güneş ayrılıkla doğacak. Her şeyi kabullenmem çok zor. Güneş ayrılıkla doğacak. Delinin aşkı büyük olur. Ya dağlar yerle bir olacak. Ya kıyametler kopacak, ya da dünya batacak. Senden öyle ayrılacağım. Delinin aşkı büyük olur. Ya dağlar yerle bir olacak.